Az önce kaldığın yerden
Ben yani.
Evet.
virgül koymuştuk sanırım.
Hı hı.
Oradan devam etmek istediğin yer var mı? Akabinde ittifaklara ilişkin ne söyleyeceksin?
Tabii birkaç cümle birkaç cümle kurmak isterim bu konuyla alakalı. Bir kere bu söylemler hem Sayın Musavat Dervişoğlu'nun hem Oktay Vural'ın söylemiş olduğu kelimeler, cümleler kesinlikle bağlayıcıdır. Ben de aynı şekilde düşünüyorum. Fakat e, bunu da aynı zamanda tarafların birbirini tartması gibi de görüyorum. Türkiye'de biz çok farklı e, siyasi manevralar gördük. Bir gece çok uzun bir zaman dilimi siyasette. Dolayısıyla şöyle de bir şey var. Not ettim. Sayın Ekrem İmamoğlu bana göre şu an Cumhuriyet Halk Partisi'nin lideri. İstanbul'da başkan olup öncelikle şu an adaylığı noktasında bir problem yok. Zaten başkan. Özgür Özel'in üç açıklamış olduğu iç ilden bir tanesi. Aydın, Ankara, İstanbul.
Evet.
Dolayısıyla kazanmak için efendime söyleyeyim ben İstanbul'da, Ankara'da, Türkiye'nin her yerinde her masaya oturabileceğini düşünüyorum. Neden? Çünkü aşama aşama Sayın İmamoğlu ilk etapta aday olacak, oldu. Özgür Özel tarafından açıklandı. Seçimi kazanacak. Seçimi kazanması için İYİ Parti ihtiyacı var. Seçime kazanması için kendine H D P diyen bir partinin oylarına ihtiyacı var.
Ya da Yeşil Sol artık şimdiki adıyla.
Yeşil Sol buna ihtiyacı var.
Evet.
Ve bundan sonra beş yıl sonra da ya da dört buçuk yıl sonra da İttifakın ya da Cumhuriyet Halk Partisi'nin direkt adayı olmak için izlediği bir strateji var. Artık bunun haricinde bir strateji ilerleyen dönemlerde olur bilmem ama bugün için böyle bir strateji. Geçtiğimiz hafta da bunu konuşmuştuk. Dolayısıyla ben Sayın İmamoğlu'nun bu masayı her şekilde zorlayacağını düşünüyorum. Musavat Dervişoğlu, Oktay Vural, hatta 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 benzerlerini Sayın Akşener de kurdu yani. Çünkü tabanın sesi öyle. Taban bunu istiyor. Tabanda Cumhuriyet Halk Partisi'yle ittifak yapalım istifaları var eyvallah. Ama siz inin bir pazara, pazardaki
Daha ziyade tek başına girelim.
inin pazara, pazardaki İYİ Partililer, şu Eskişehir Teşkilatı içerisinde yıllardır tanıdığımız isimler var. Bir Allah'ın kulu, siz üç hafta önce sormuştunuz. Yine demekte fayda görüyorum. Bir Allah'ın kulu biz ittifakta girelim demiyor.
Buğra Kavuncu geldi Eskişehir'e, bayağı bir oldu. Buğra Kavuncu geldiği zaman e, herkes tek başına seçime girmek gerektiğini söyledi özel toplantıda. Bir iki istisna oldu. Onlar yani şöyle dediler onlar da. Ya tamam C H P ile ittifak yapmayacağız da hani ittifak yaparsak da e, hem belediye alabiliriz daha fazla, hem de e, ittifak yapmadan belediye çok kötü bir sonuç alırsak bunun da bir açıklamasını yapamayız dediler. Yani onlar da C H P ile ittifak yapmaya ideolojik açıdan sıcak baktıkları için değil, yani bunu e, çıkar kısa vadeli planlarda uymayacağı için söylediler.
Çıkar, menfaat gibi.
Yoksa gerçekten de İYİ Parti'nin tabanı e, C H P ile bir nefreti yok, bir alıp veremediği yok ama tek başına girmek istiyor seçime.
Son bir cümlede şöyle kurayım. Sonrasında artık hani sıralamayı belirleyin lütfen. Hep söylüyoruz. Eskişehir'de on üç nokta sekizdi sanıyorum son ay almış olduğu İYİ Parti'nin oy oranı.
Ben on dört sıfır iki biliyorum ama o yanıltıcı çünkü orada dış oylar var.
Evet, dış oylar da var. on üç nokta sekiz Eskişehir gibi.
Yani Avrupa'dan gelen oylar var. Eskişehir'deki oya bakmak lazım. on üç nokta sekiz filan.
Şimdi buna bakarsanız Eskişehir'de İYİ Parti'nin bu potansiyelde, e, tabii son ölçme elimizde bir ölçüm raporu yok ama bir tane meclis üyesi bile yok.
on dört diyelim o zaman. Evet.
Ve Sayın Akşener'in beş Ekim'de söylemiş olduğu ketenpere sözü Eskişehir için.
Evet.